Herkese merhaba. Bugün kandil simidi yapacağım. Kıyır kıyır kurabiye tadında bir kandil simidi olacak. Bu arada sağ alt köşeden kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. Unumuz var. 2 adet yumurtamız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 tatlı kaşığından az kabartma tozumuz var. 2,5 yemek kaşığı şekerimiz var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 250 gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Şimdi tarifimizi yapmaya geçiyorum. Yağımı şöyle şu şekil ezeceğim. Oda sıcaklığında olsun yağımız. Yumurtanın birinin sarısını alıyorum. Yumurtamın birinin sarısını üzeri için ayırdım. Gerisini yağımın içine ilave ettim. Buçuk yemek kaşığı şekerimi de ilave ettim. Tuzumu ilave ediyorum. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi iyice karıştırdım. Şimdi un ilave ediyorum. Alabildiği kadar un ilave edeceğim. 4,5 su bardağı unumuzu da yavaş yavaş ekledim. Hamurumuz kıvamını aldı. Şöyle hamurumu toparlayayım. Hamurumu toparladım. Şimdi kandil simitimin şeklini vereceğim. Hamurumu 5 dakika dinlendirdikten sonra küçük parçalara böldüm. Şimdi şeklini vereceğim.
Şekil verme işlemim bitti. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarıma bir tatlı kaşığı süt ilave ediyorum. Şimdi yumurtamın sarısını sürmeye başladım. Her tarafını eşit şekilde sürelim. Yumurta sürme işlemim bitti. Susamlarını serpeceğim üzerine. Şöyle. Çörek otumla susamımı karıştırdım. Susamlarımı serptim. Kandil simitlerimiz fırına vermeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına veriyorum. Tepsimi fırından çıkarttım. 20 dakika pişti. Çok güzel kızarmışlar. Mis gibi kokuyor. Şimdi sunum yapmaya geçeceğim. Kandil simitlerim çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Sizler de yapın. Çok güzel oldu. Kıyır kıyır. Ağızda dağılan bir kandil simiti oldu. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.